Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde komutatör anahtar tesisatını çizeceğiz. Nedir komutatör anahtar tesisatımız? Bizim bir yerden iki farklı lamba ya da lamba grubunu çalıştırıp durdurmaya yarayan elektrik tesisatına diyoruz. Komutatör anahtar tesisatını. Daha önce yaptığımız adi anahtar tesisatı var idi. Adi anahtar tesisatı ise bir yerden yine bir lamba ya da lamba grubunu çalıştırıyordu. Komutatör anahtar da aynı şekilde nedir? Bir yerden fakat bu sefer iki lamba ya da lamba grubunu yakıp söndürmeye yarayan tesisat şemamız, devremiz oluyor idi. Şimdi gene her zaman olduğu gibi ee, sigorta çizimiyle başlayalım arkadaşlar. Burada sigortamızı çizdik. Sigortamızı çizdik. Komutatör anahtarımızın yerini belirledik şu anda. Tabi yaptığımız gibi her zaman çift cetvelimiz bizim burada olmazsa olmazımız. Şöyle bir şey var. Çift cetvel dediğimizde arkadaşlar resimle teknik resim arasındaki fark şu. Resim cetvelle olmaz. Teknik resim cetvelsiz olmaz. Evet. Devam edelim. Lamba yerlerimizi belirledik. İki lamba grubu var demiştik. Birinci lamba grubumuz ve ikinci lamba grubumuz yerlerini belirledik. Burada hemen şunu ifade edelim. Şunu ifade edelim arkadaşlar. Faz dediğimiz burası nötr. Nötr kısmı nereye? Lamba uçlarına geliyor. Öyle mi? Evet. He. Burada bizim adi anahtarda iki ucumuz var. Giriş ve çıkış. Ama komutatör anahtarda ise bizim üç ucumuz var. Birisi lamba grubu, diğeri diğer lamba grubunu çalıştıracak. Ee, esas önemli olan uç ise bizim faz ucumuz. Yani ortak uç dediğimiz fazı gireceğimiz uç. Biz eğer bu ortak ucu e, yanlış yere bağlar isek bizim devremiz istediğimiz gibi çalışmaz.
Burada da bizim ortak ucumuz arkadaşlar burası. Ortak ucumuz. Yani faz nereye gelecek? Buraya gelecek. Buradan şu lamba grubunu, şu kısımdan ise şu lamba grubunu çalıştıracağız. Çıkışlarımızda nere? Nötrde birleştireceğiz. Devam edelim. Devam edelim. Evet, çizgilerimizi çektik. Standart çizgilerimizi. Bizden istenen şey çizgiler arası mesafe eşit aralıklı olacak ve her zaman istediğimiz şey gene simetri. Evet. Bunu yatay çizgilerimizi çektik kolaylık olması açısından. Şimdi dikey çizgilerimizi çekiyoruz. Dikey çizgileri. Bunları çektikten sonra ben size devreyi tekrar anlatmaya çalışayım. Devre bağlantısı olarak arkadaşlar. Şu anda açık şemayı tamamlamış görünüyoruz. Fakat unutulan bir şey var. Evet, ekimizi aldık. Nötrümüz ve fazımızı yazdıktan sonra sigorta amperajımız belli. L bir lamba bir, L iki ikinci lamba grubu olarak karşımıza çıktı. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Bir, eksik olan bir. Şurada bir bizim neyimiz olmalı? Buatımız. Burada göstermemişiz. Siz onu tamamlarsınız. Ne var? Şu çizgilerin içerisini kapsayacak şekilde bir yuvarlak. İkincisi şurada da bir bizim buatımız olmalı. Şurada bunu kapsayacak şekilde buatımız olmalı. Onu siz gene aynı şekilde söylediğim gibi tamamlarsınız. Üçüncüsü ise arkadaşlar şu kısım. Yani orta uç dediğim faz buraya geldi. Efendim ee, bu anahtarım, anahtarım. Şu kısımdan da şuraya eksik olan bir şey söylüyorum gene. Onu siz tamamlarsınız gene arkadaşlar. Burada bir çizgi olması lazım. Yani buradan buraya bir köprü olması lazım. Aksi takdirde şu lamba grubum benim çalışmayacak. Yani fazın hem buraya hem buraya direkt gelmesi gerekiyor. Orası eksik. Onu siz tamamlarsınız. Hemen bakalım, takip edelim. Ben şu anahtarı kapattığım zaman arkadaşlar şuraya temas etti mi burası? Evet. Faz geldi buradan, şu kısımdan, şu kısımdan lambaya, lambanın çıkışı nereye? Nötre. İkinci anahtarı kapattığım zaman ise şurada çizgi olacak dedik. O çizgi burada enerji var demek.
Burayı kapattığımız zaman ise faz geldi buraya. Buradan şu lambama, lambanın çıkışı nötre gitmiş vaziyette. Evet. Şimdi kapalı şemaya bakalım. Kapalı şemamıza bakalım. Onu çizelim. Kapalı şemada her zaman söylediğimiz, tekrar söylüyorum. Tekrar söylüyorum. Siz unutmuyorsunuz. Arkadaşlar simetri. Biz ne diyoruz? Başlangıç noktamız neresi? Burası. E o zaman benim başlangıcım neresi? Burası olmak zorunda. İleriden ya da geriden başlayamam. Sigorta aynı hizada. Benim komutatör anahtarım sembol olarak dediğim gibi şurada aynı şekilde komutatör anahtarım nedir? Anahtarımın tam ortası. Tek hat şeması olarak gösterildiği için kapalı şema ne yapacağız? Biz bu simetriye dikkat edeceğiz. Diğer lamba grubum hattım ise tam şu iki çizginin ortasından gelecek. Öbürü de aynı şekilde tam bu çizgiden aşağı inmek zorunda. Burayı alırsam, yani şu çizginin bu tarafı değil bakın. Bu çizginin de hizası değil, ikisinin ortası. Dikkat etmemiz gereken nokta bu. Onları çizelim. Evet, bakın dikkat edin. İki çizginin tam ortası değil mi? Evet. Bu da aynı şekilde geldik. Komutatör anahtarımızı da çizdik. Kapalı şema olduğunu ifade etmek için de sigortamızın tek hat şemalarında kapalı şemada sigortamızın üzerine de şu şekilde çizgi çekilir ki nedir? Kapalı şema olduğu ifade edilir. Evet. Şimdi burada şunu ifade edelim. Siz onu gene tamamlarsınız. Arkadaşlar burada bizim kapalı şemamızda iletken sayılarını ifade etmek için iletken sayılarını ifade etmek için nedir? Şuraya bir altmış derecelik açıyla, yani yatay çizgileri altmış derecelik açıyla, dikey çizgileri ise şu kısım, şu uçla, yani otuz derecelik açıyla çiziyor idik. Şu kısımda, yani sigortadan şu buata kadar olan kısımda kaç iletkenim var benim? bir ve iki. O zaman buraya ne yapıyoruz? iki çizgi. Anahtarımda bir, iki ve şurada üçüncü çizgim var. E, o zaman buraya dikey çizgi, üç çizgi atacağız. Burası aynı şekilde üç. Burası üç çizgi olacak. altmış derecelik açıyla. Burada iki çizgi, burada iki çizgi ve burada iki çizgi çekip devremizi tamamlıyoruz. Teşekkür ederim.